Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Saint Seiya etkinliğine elmas basacağız. Çok güzel kostümler gelmiş. Yani şu gördüğünüz üzere adamlar sanki kostüm değil, Titan çıkarmış. Titan, hani filmlerde olur ya böyle altın kaplamalı, gümüş kaplamalı titanlar böyle yatmaz, sırtı yere gelmez. Aynı onlar gibi kostümler çıkarmışlar. Ben buradan en çok Chou'yu istiyorum. Zaten görünüşü falan filan aşırı güzel. Bakın Chou'ya giriyorum şu an. Ya abi çok güzel kostümler olmuş ya gerçekten. Yani Kop falan bunun yanında <laughs> birazcık tırıs kalacak gibi. Baksana şuna. Oy, tam bir savaşçı gibi olmuş yemin ederim. Baksana bak bak. Arka görünüşünden falan çok iyi duruyor. İki tane orada bir şey var, kılıç gibi veya balyoz gibi, tam bilmiyorum ne olduğunu. Çünkü alttan gözükmüyor. Ya kostüme dahil olabilir. İki elinde böyle kalkan var. Ayakta. Oha! Neler yapıyorsun sen? Ha, baştan şey diyormuş, tamam. <laughs> Şu skill efektleri falan da değişmiş, böyle güzel olmuş. Şu bir Valir'e bakalım. Standdan çıkartmayan, stun atan Valir. Aga be, az mı attık videosunu. Baksana abi, kostüm çok güzel ya. Ya görünüşü Valir'in güzel ama Valir'in oyun içindeki skill efektlerini çok geliştirmemişler bu kostümde. Yani çok diğerlerine bayağı bir benziyor. Şöyle bir Badang'a bakalım. Badang'a iki tane getirmişler. Bir tane gümüş, bir tane altın kaplama. Hadi bakalım. Torpilli Badang. Diğeri de bunun sarısı galiba. Güzel. Hoş bir kostüm. Bu iyi. Diğeri nasıl acaba? Aa, bu daha güzel. Gelişi bile harika. Oy! Kanadı falan da var. Kaja gibi aynı. Aşırı iyi. Bunu almamız lazım. Bak Badang'a bunu bir de bak Chou ve Badang almamız lazım bizim buradan. Nasıl olacak bu iş? Etkinlik mağazasında 1200 ediyor. Yani ilk onlu çekilişte Badang'ın değerini verecek. Ama buradan 1200'e takaslayabiliyoruz. Chou garanti alacağız. Ama Badang'ı almazsam olmaz hocam. Çok güzelmiş Badang ya. Aşırı güzelmiş. Arkadaşlar <sighs> elleri kolları şöyle bir şey edelim. Başlıyorum. Biraz zarara gireceğiz ama yani buna basmazsak olmaz. Peki etkinlik durumu ne durumda? Etkinlikten şunları basalım. Şunu ver bakayım. Ne verdin sen bana? He, bunlardan bir şey veriyor. Tamam, bunlar zaten kahraman deneme. Buralarda Saint etkinlikleri falan yok mu? Bize böyle bir çekiliş hakkı tanıyacak. Vardır ama ben şu an görmedim.
Ben böyle ilk geldiği gibi bunun denemesini yapmayı seviyorum ya. Şey geldiği zaman tekrar basarız. Sıkıntı olmaz. Şimdi arkadaşlar basıyorum. Hazır mısınız? Bak geliyor. Geldi. İlkini bir basalım. Hatta elmas kullanılsın mı? Lan niye bastım? Dur bakayım. Animasyonu atlamayacağım öyle. Teker teker gelsin. Zevkli oluyor. Şimdi Badang ilk onlu çekilişte garanti veriyor. Ama bunu veriyor. Diğerini vermiyor. Diğeri biraz daha güzel çünkü. Bakalım kaç tane o takas parçasından verecek. Tamam, bir tane Badang'ımız oldu. 190 tane veriyor. Yani 190 tane vermiş. Okey. Her birinde 190 tane verse 200'den hesaplasak 2, 4, 16, 18. Oy. Tamam, oluyor o zaman. Yapabiliyoruz. Hadi bir basalım bakalım. İlk çekiliş indirimliydi, 500 verdik. Diğerlerine full 1000 vereceğiz. Kaç oldu? 435 oldu. Ver bakalım bir 1000 daha. Kaç oldun kardeşim? 660 oldu, çok iyi. Güzel ilerliyoruz. 800 olursun. 880, hadi bakayım. 880 oldun bu an. 815 oldu. Şu animasyonu atlayayım, gerek yokmuş. Ne bu? Eliminasyon Pegasus. Tam güzel bir şeye benziyor. Tekrar bastım, tamam, 1200 oldu arkadaşlar. Buradan bir tane bundan aldık. Bir tane böyle bir yanar dönerli bir çerçeve aldık. Güzel kullanılabilir. Şimdi etkinlik şuraya geliyoruz. Şuradan şu ödülleri bir toplayalım. Çekiliş şeyi falan var. Onu birazdan kullanırız. Etkinlik mağazasından kardeşim hangisi Chou bunlardan? Şu ortadaki Chou. Şu Badang, şu Valir. Ben Valir'i değil Badang Chou'yu alıyorum. Alıyorum bak seni. Seni alıyorum kardeşim. Gel bakayım. Nice. Badang'ı da alacağım. Ben buradan Badang'ı almadan gitmem. Geldi ya, geldi ya. Geldi kral, geldi ya. Çok güzel kostüm ya. Vallahi billahi. Hadi basalım biraz daha. Bu 900'e indi. Okey, doğru. Badang almamız lazım. Kardeşim Badang almadan şuradan şuraya gidemeyiz. Badang almadan buradan gidersek iyi gözle bakmazlar bize. Hadi. Hadi. Hadi bir son daha. Hadi bir tane daha. Lan bundan değil, şeyden ver bana. Heh. Nice. Badang geliyor Badang. Badang geliyor Badang. Badang bu değil mi? Gel bakalım buraya. <laughs> Badangımız doldu. Çok iyi ya. Bu kostümü almasaydım olmazdı.
Aşırı iyi kostüm oğlum, baksana arkasındaki kanatları falan filan. Skill efektlerindeki görünüş. Elindeki yay falan çok iyi be. Bayağı iyi bayağı. Buradan alabileceğimiz bir şey var mı? Bu 300'müş. Ama afili de bir şeye benziyor. Biz buradan ne almışız? Öldürme bildirimi, eliminasyon efekti ve çerçeve almışız. 133 elmasımız kaldı. Şu şeyleri de basayım o zaman. İki tane şarkımız geldi. 68 oldu. 25 oldu. Tamam, güzel. Şimdi ödül havuzumuza girdiğimiz zaman 3 kostüm almışız. Buradan bunları almış. Şu çıksaydı güzel olacaktı. Şunu çok merak ettim. Nasıl acaba? Bir tek Valir'i almadık arkadaşlar. Valir'i de dediğim gibi ya Valir güzel olmuş görünüşü ama şey iyi değil. Hani mesela skill atıyorsun ya, Saint Seiya'ya özel çok fazla ahım şahım bir şeyler yapmamışlar. Hani normal diğer Valir kostümleri gibi efektleri vardı. O yüzden beni bir cezbetmedi ama Badang'la Chou aşırı iyi olmuş. Hemen şimdi onların ben efektlerine falan bakacağım. Bak şimdi şuraya giriyoruz kardeşim. Bak görünüşü çok güzel oyun içinde. Ay şey fırlatıyor, yay fırlatıyor ki çok iyi. Duvarı nasıl açıyor acaba? <laughs> Süper lan. Ulti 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 çabuk kardeşim, getiriyorsun ultiyi. Uuu, Asgard yolu gibi açıyor aynı, çok iyi be. Şuya bakalım şimdi. Bildiğin Asgard yolu açıyor sanki. Thor'da var ya. Çok beğendim ultisini. Şimdi kritik nokta Chou'nun skill'leri kardeşim. Bunlara bakmadım ben. Güzel. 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 Nice hocam. Bir farkındalığı var bayağı. W'su nasıl? Yani daha fazla bir şey yapılamaz zaten W'ya. Ulti kardeşim. Ultide de çok bir şey olmaz. Güzelmiş. Pasifinde de zaten çok görülecek bir şey yok ama. İyi bakalım nasıl duracak. Hafiften böyle yanar dönerli duruyor, parlıyor. Nice hocam, iki tane sağlam kostümümüz oldu. Şunları bir pratik modda bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Hazır videodayken. Önce neyi deneyelim biliyor musunuz? Badang'ı deneyelim. Çok tatlı kostüm be. Bir bu var, bir de diğeri var şimdi. İkisi de güzel, bakalım deneyeceğiz. Badang'ın o görünüşü ve skill efektleri var ya, bambaşka, sanki Badang değil de oyuna yeni bir çar getirmişler Saint diye.
Welcome to Mobile Legends!
Öyle abi, baksana şuna ya. Şuna bir bakar mısın ya, çok iyi. Şunu max seviye yapalım.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Smash them!
Şeyi de kaldırayım. Tanrı modunu da açalım. Oğlum çok iyi, yemin ederim çok iyi. Duvarı bu şekilde atıyor, kalkanı bu şekilde geliyor. Etrafında böyle sanki bir gezegen gibi bir şeyler dönüyor. Abi ultiye baksana, etraf falan da mavileşiyor böyle. Çok iyi, harika. Dur bakalım, şuraya bir bot koyayım. Şurada olsun hasar botu. Güzel. O şekilde CC alıyor. <laughs> Harika ya. Düz vuruşlara bakalım nasıl. Bak bak, sesi duyuyor musun? İnce güzel bir ses var. İnsanın kafasını ütülemiyor ve çok güzel bir efekti var. Nice hocam, hemen Chou'ya bakacağım. Chou'yla da oynamak istiyorum şu an. Badang'ın diğeri nasıl acaba? Onu da merak ettim he.
Victory!
Hemen bir bakalım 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 bakalım. Chou kardeş neredesin Chou kardeş? Görelim bir seni. 10k elmas gitti şaka maka ama değer mi değer? Fazlasıyla değer. Kostümler çok iyi. Bu kostümleri almazsam var ya büyük pişmanlık. Hem de bayağı büyük pişmanlık. Şu girişteki şu duruma baksana. Sanki karşıda o tipi böyle yıllarını Chou'ya vermiş adam varmış gibi duruyor değil mi?
Welcome to Mobile Legends!
Bunu almış böyle. Gayet seri bu arada.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Max seviye.
Smash them!
Şuraya normal bir bot koyalım.
All troops deployed!
Bunları da full vermeden içim rahat etmiyor. Bak çok güzel, görüyor musun? Sanki böyle ışınlanıyormuş gibi. Bunlar da böyle. Çok seri bu arada.
First blood!
Oğlum baya güzel ha. Aşırı güzel ha. Dur bakalım bir. Hadi doğ bakalım kardeşim.
Killing spree!
Oğlum <laughs> çok iyi. Aşırı beğendim. Badang'ın diğerine bakacağım şimdi. Badang'ın diğerine bakmazsam olmaz. O gümüş tende bakalım nasıl olacak. Altın olanı güzeldi. Gümüş olanı da muhtemelen hiç tahmin edemiyorum biliyor musunuz şu an. Hani o skill efektleri bakalım nasıl yapmışlar onu. Yani ilk onlu çekilişte bedava verdikleri için, yani bedavadan kastım ilk onlu çekilişte herkese verecekler onu.
Hani belki diğerine göre biraz daha böyle basit tasarlanmış olabilir. Ama şaşırtıp daha güzel bir şey de çıkabilir karşımıza. Badang sevdiğim bir çar, oynamaktan hoşlandığım bir çar. Bayağıdır da videosunu çekmedik. Yani yakın bir zamanda şöyle bir sağlam bir Badang çatlatırız ya.
Welcome to Mobile Legends!
Max seviye altına ekle, şey yok.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Şuraya normal bot koysak kule vuruyor mu? Doğru.
Smash them! First blood!
Koridorları kapat yapınca ne oluyordu?
All troops deployed!
Sanırım vuramıyor. Hadi doğ bakalım.
You have slain an enemy!
Aynen bak dediğim gibi bunda ekstra ahım şahım böyle bir hani şey yok. Bak gördünüz mü? Ultisi güzel. Zodiac kostümdeki gibi bir ultisi var. Ama ultisi böyle normal. Mesela diğerinde nasıldı? Etraf böyle mavileşiyor, gezegen gibi bir şeyler çıkıyor. Bakalım pasifi ne durumda? Nice hocam. Etrafında böyle bir biyolojik bir şeyler döner gibi oluyor. Zodiac bir durumu var yani. Bunu da ultiye basınca Pegasus çıkıyor. Şu an bak pasifteyim. Üstümde böyle bir yanarlı dönerli içime Venom girmiş gibi duruyor. Çok güzel ya, beğendim arkadaşlar. Bak bu kostümlere gerçekten para yatırmaya, bu kostümleri almaya değer. Çünkü gerçekten çok güzel kostümler. Benim bayağı bir hoşuma gitti.
Killing spree!
Nice hocam. Videomuz bu kadardı. Maalesef Saint Seiya ile ilgili Mobile Legends'ın bize vermiş olduğu bir görev vardı. Kostüm görevi. Bunu da 10 dakika ile sınırlandırmam gerekiyordu. O yüzden 10 dakika ile sınırlandırdım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.